Evet, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Devam. Hızlı hızlı lig atlayacağız. <laughs> Onu çalarsan annenin olmaz, haberin olsun.
Euro, lira, dolar, dinar. Haciz memuru ve firar. Deste deste Rufi kiraz. George borç versene biraz. Değilim ben Michael. Self-made, self-entitled ya. Belki inanmazsın ama her hat hala aklımda. Beklentiler bile minimal, manitam değilsin. İster trip at, umurum değil. Drip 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 ice. Soğuk ama kapalı klima. Yok Paris Saint Germain, Armani reprezent. Giyerim Celtics, Nike, beyaz çorap ve terlik. Sen bizi düz olsan. Bre, bre, nasıl bir yalan o bre, bre, bre. Sen de mi adam oldun lan? Bre, bre, nasıl bir yalan o bre, bre, bre. Sen de mi adam oldun lan? Soruyorlar papaute, aynada alafranga züppe. Perdeyi ört kız, lambaya püf de. Bizler parotoneleriz, ara bir gün belki döner deniz.
Benimle ya şu an.
Çilekli cin, bardakta lean gibi lila. Mamacita gözleri lila, umrumda değil. Baba iş böyle vida, söz yapmayacağım bir daha. Kusuyorum kin, tutuyorken blunt. Sakin kalamam şu triplere bak. Yaramıyorsa iş bu onu yere bırak. Edip bunu fuck, yenisini sar. Bre, bre, nasıl bir yalan o bre, bre, bre. Sen de mi adam oldun lan? Bre, bre, nasıl bir yalan o bre, bre, bre. Sen de mi adam oldun lan?
Oğlum o çar ne öyle ya? Kulenin altını itmek ne kardeşim ya?
Glide Beats.
Yanımdaki adam beni takip ediyor diyor.
Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor.
Hissederim gece gündüz keke full libido.
Bize değil sanat, size değil kalan kaptır bir gecede manitaya prim ama söze değil inan. Etmem itibar, özümüze döneceğiz, hesabımız prim ama. Kadın iyi kafa ama çok para, fakat oturalım gece zirveye, yok şaka. Dedi nasıl ama, dedim sarıl bana, manitamı sevişirken dört köşe sırt çiziyor.
Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido.
İstiyorum ama seni ip gibi del, fakat bize karışıyor gene fitne fesat. Dedim sakın ola dinleme şeytanı sal, yatak odamıza giremesin ip ne rezal wow wow. Hippie always dans eden kız bir de izi North Day. Zirveye oynuyoruz Diamante. Kraliçem dağıldı mı are you okay?
Wow, full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Full libido.
Nereye gitti oğlum bu? Bu nasıl çar?
Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido.
Bedel öde ama karşılık hep boş. Çevrem geniş, dostlarım hiç yok. Samimiyet sıfır ve de harbiden nötron. Neden başka neden ki hep oy. Dedikodu yönetim boş koy. İstiyorlar ısırmayı fakat bize söz yok. Elim kolum dolu ama ses yok. Siktir et manitaya balantiles koy.
Wow, full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido.
Yine aynı laflar, ne olur kısa kes. Yaşıyoruz loop'ta, olur bize ders. Triplere bak, geri dönülmez. Konuları çevir bana, böyle yürümez. Ey, gece 4 gibi ara beni. Uyku uyuyamam bak orası da kesin. Tete telefonu sessize alır elim. Modumu bozamam çünkü sonu belli. Konumum net, oyun yok. Denemedi diyor bana ama sorun çok. Geri gelir yol alan nedir bana koz.
Oğlum sen şaka mısın ya? Nasıl hero bu?
Seneleri kesip at çünkü bana boş, yeah. We go hard like a Kodak.
Ne o? Bu karakter ne ya? Oğlum ne aptal bir çar bu ya. Kim itledi bu adamı? Bak ben buna oyun kaybedersem çok sinirlenirim ha. Bu inanılmaz sinirli bir insan olurum.
Ama ben sadece dalga geçtim.
Wow, düşüyoruz ara direk. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah.
Bak bak salağa bak, koşup koşup ölüyor.
We go hard like a Kodak. Wow, düşüyoruz ara direk. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah. Avında koş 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 kovalıyoruz ya okey.
Olmaz ya.
Zor zor soruları like we on a date. Yolun sonu yokuş bana yine de okey. Alınmam konuş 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 baby kapalı kepenk ha. Rahat olsa da bizi ansa da sesi artsa da yerin altı ranzada. Yıkılmaz kasam çekemem tasa. Lafa başlasa bulanır buralar gözüm katarakt. Ey egosu derin vurur kafama. Ey bu dizi değil rolü kapamaz. Ey egosu kesin bana yaramaz. Boşa çabalar. Konumum net, oyun yok. Delirmedi diyor bana ama sorun çok. Geri gelir yol alan nedir bana koz. Seneleri kesip at çünkü bana boş. Konumum net, oyun yok. Denemedi diyor bana ama sorun çok. Geri gelir yol alan nedir bana koz. Seneleri kesip at çünkü bana boş, yeah. We go hard like a Kodak. Wow, düşüyoruz ara direk. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah. We go hard like a Kodak. Wow, düşüyoruz ara direk. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah. Sen açık arama, açık arama, ah.
Ya kanka sokayım senin gibi hero'ya ya. Bas F'e çıkalım hadi ya. Oynamak istemiyorum bu oyunu. Tilt etti şu an beni ya. Nereye gelsem oraya geldi. Orman döndü. Bütün XP'mi her şeyimi piç etti adam ya. Fena tilt oldum şu anda. Vallahi kazanmak istemiyorum maçı, kaybedelim. Ay.
Yani 100 tane falan fotoğraf koyuyorum. Hiçbirisini beğenmiyorsun. Kodumun karısının.
Bu oyunu kazanamayız çünkü ezik bizim takım. Gerçi tek... Oğlum Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapıyorsun kankim sen orada? Yani hayır, adam bizi burada kesiyor. Baba oynayışlara bak ya. Hepsi öldü. Adam burada bizi kesiyor. Adam o arkada şurada sağ sol yapıyor ya. Ver bir çıkalım vallahi oynamayacağım. Tilt oldum ya takıma. Çok kötüler. Alamayız ki fayda. Girişe bak adamın. Böyle bir giriş mi var kardeşim benim? Bitti ya burada oyun. Bu oyunu kazanamayız.
Baksana vallahi valeyini kesemiyoruz ha. Anla ki. FF de vermediler. Hapsolduk burada. Gerçi bitti zaten ya. Anla ki yapacak bir şey yok bu maça. Bir tane çar oyuncu adam ama 23 tane kill almış. Yani bizim AD carry 0-10. Ya zaten kaybettiğim oyunlarda 1-10, 1-11, 0-11 adamlar oluyor. Anla ki yapacak bir şey yok yani arkadaşlar o maça gerçekten şanssız oyun. Saçma sapan bir çar. Artık diğer maçları kazanırız. Bakayım puan koruma kartım var mı benim? O da yok ki gerçi ya. Of. Zaten kaç yıldızım? Rütbe koruma kartım yok. Gerçi yıldız düşmedim sen. Düştüm mü? Yıldız atlayamadım. Anlık game. Görüşürüz diğer videoda arkadaşlar. Hızlı hızlı kasacağız yani. Deniyorum. Ama işte andaki takım olunca yapacak bir şey oluyor. Koşup koşup ölüyor adam. Ne yapayım? 0 20 kere ölmüş adam.